Merhaba arkadaşlar. Ben bugün beyazlı yıkayacağım. Ama beyazları tersten yıkayacağım. Önce durulayacağım, sonra yıkayacağım. Şöyle, eğer evinizde sıvı deterjan varsa sıvı deterjan kullanın. Yoksa sıvı sabun da olabilir. Şöyle bir çay. Şimdi makinamın, Cemoş burayı. Şimdi makinamın durulama çevirdim. 800 devirde sıktırıyorum. Ondan sonra ister 90'da yıkayın, ister 80'de yıkayın. Şöyle bir şey var. Durulamadan sonra yumuşatıcı geliyor. Yumuşatıcıyı kaçırmayın. Yani yumuşatıcı yaptırmayın. Sonra da sıkma ayarını alın. Güzelce sıktırın. Ondan sonra istediğiniz ayarda yıkayın. Arkadaşlar benim çamaşırlarım yıkanıyor. Gördüğünüz gibi kar gibi olmuş. 33 dakika sonra size bembeyaz olduğunu ve göstereceğim. Hani ben böyle böyle gösterdim ki yani belki inanmazsınız diye. Şu an 33 dakika mı kaldı çamaşırım? Bunu benim yaşımdakiler bilir. Bunu benden sonrakiler için söylüyorum. Arkadaşlar benim önce duruladığım, sonra da yıkadığım beyazlarım çıktı. Şimdi arkadaşlar benim eşim konfeksiyonda çalışıyor. Kotta. Bakın bu atlet masmaviydi. Masmaviydi. Bakın bembeyaz oldu. Bakın arkadaşlar benim eşim ellerini yıkamadan sürüyor havluya. Bakın arkadaşlar kot mavisi. Arkadaşlar <laughs> benim çarşaflarım hep böyle beyaz. Ben beyaz seviyorum arkadaşlar. İstediğiniz deterjanla yıkayın. Bakın arkadaşlar şimdi hala beyaz çarşaf. Beyazı ben çok seviyorum. Çocuklarıma da beyaz kullanıyorum. Bakın arkadaşlar beyaz lastikli çarşaf. Bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, özellikle de bu çamaşırlar hakkında geri dönüş almak istiyorum sizden. Bakın hala devam ediyor eşimin atletleri. Kotta çalıştığı için. Bakın arkadaşlar bu bayağıdır bir çorap. Bakın bembeyaz oluyor. Bu da çorap. Bakın bembeyaz oluyor. Ben beyaz hastasıyım. Çocuklar da beyaz. Bu neymiş? Bakalım. Hop, bu da tişört. Bu tişörtler yılların tişörtleri. <laughs> Yapacağımız yine aynısı. Kapatıyoruz. Açıyoruz. Diğer çamaşıra kadar havalandırıyoruz.